Yeni bir CS2 videosuyla herkese merhaba. Yaklaşık bu gece sularına 10 GB'lık bir güncelleme geldi. Uzun aradan, hatta CS2'nin ilk çıktığından beri beklediğimiz harita olan Train Map'i geri döndü. Büyük bir güncelleme geldi fakat biz sadece map'leri inceleyeceğiz bu videoda. Onları da ekranda görürsünüz şu an gelen güncelleme. Vertigo haritasından düzeltmeler oldu. Yavaştan haritaları incelemeye geçelim. Evet, şu an train haritasına geçtik. Şu anda City'deyim. City'nin başlangıç kısmı. Şöyle gezdireyim. Araba desenleri var. Şu arkaya doğru güzel bir tır dorseleri falan var. Şöyle hatta tam şöyle arkasına doğru gezelim. Zaten burası boşluk var bu arka taraflarında. Böyle bir tasarım. Arkadan da bu arada tren sesleri falan geliyor. Bayağı sesler, mekanikler, yağmur falan bayağı güzel olmuş bu arada. Buradan B'ye gidebiliyoruz. Hatta aslında B'ye gidelim şöyle. Yani bayağı değişmiş ya. Yani anlatamayacağım kadar değişiklik var şu an bu haritada. Bayağı güzelleştirmişler bu arada. Bayağıdır beklenen bir haritaydı bu. Böyle bir şey olmasını çok kişi bekliyordur. Şöyle yukarı doğru çıkayım. Yukarıdan kuş bakışı. Tamam, burası B kısmı oluyor. Şöyle A'ya doğru gidelim. Yavaş yavaş gidiyorum. Evet, burası dananın koptuğu yer yani. <laughs> İpin koptuğu yer. Ya sanki çok değişmiş ya. Sanki bu böyle yamuk yamuk değildi gibi. Çoğu şeyi değiştirmiş. Hatta yavaştan bak. CT T-Base'in oraya da gideyim. Nasıl yer orası böyle. Bu arada trenin içine de girelim. Bir dakika. Nereden girebiliyoruz trenin içine? Buradan giremiyoruz galiba. Trenin içine girmenin bir yolu vardı ama. Ne tarafta kalıyor acaba? Karşı tarafa geçeceğim. Şöyle şuraya doğru gideceğim. O trene girmenin yolunu bulamadım fakat arıyorum şu anda.
Burada da yok. Zaten şeye geldik. Base'in o tarafa geldik. Yani detaylar bayağı iyi olmuş. Ben öncelikle onu söyleyeyim. Detaylar bayağı iyi. Bir no clip'ten çıkacağım. Bir saniye. No clip'ten çıktım. Şurada bir buton var. Bunun içerisine giremiyoruz mu acaba? Galiba giremiyoruz içine. Şuraya geçeyim. Yok. Şimdi yerden gezeyim. O trene girmenin yolu var mı bilmiyorum. Şuraya doğru gideceğim. Bura B'ye çıkıyor. Burası da mid gibi bir şey oldu herhalde. Yani bayağı iyi, anlatabileceğim çok da bir şey yok. Yani bildiğimiz tren haritası ama bayağı gelişmiş. Tam CS2'ye uyumlu olmuş yani güncellik açısından. Zaten çok kişi artık bunu oynamaya başlar bu diğer sıkıcı maplerden sonra. Yani çok oynadığımız maplerden sonra. Diğer haritaya geçelim yavaştan. Evet, bir sonraki haritamız Basalt. Bu map'i zaten CSGO'dan bilenler vardır. Son operasyon güncellemesiyle gelen bir haritaydı. Oyunun sonraki zamanlarında operasyona gidince kalktı tabi bu da. Bu haritayı bu arada bayağı beğendim. Yani CS2 için büyük bir değişiklik gibi bir şey yani. Hatta buradan A'ya gidiş vermiş. Şuradan hemen gidelim. Çok tuhaf bir map olmuş. Bu gerçek hayatta bir yere benziyor galiba. Yani hangi ülke olduğunu bilmiyorum fakat. Şöyle bir yazılarımız da var. Kitap falan var. Burada bir bilgisayarımız var. Kapılar açılmıyor zaten. Burası A kısmı. Güzel. Biraz küçük bir harita ama yani oynanabilir. Alışan kişiler için. Miraç'tan sonra tabii. Miraç yanlış söylemeyeyim. Burada bisikletler var. Burası neymiş bu arada? Buradan da A'ya gidiş var. Burası bayağı güzel olmuş. Zaten çoğu kişi burada çalışacak gibi duruyor. Mid gibi bir şey olur artık burası. Burası da B kısmı. Bu arada burayı da bayağı güzel yapmışlar. Bu eve giriyor galiba burası. Ve güvenlik girişleri falan var.
Şu kapı açılıyor mu diye kontrol edeceğim. Yok. Burası diğer başlangıç galiba. Şöyle no clip'le yukarıdan bir tur atayım. Şöyle geniş açıyla. Ya bayağı güzel yapmışlar vallahi. Kim yapsa eline sağlık. Ya böyle haritaların gelmesi güzel oldu yani çünkü artık insanlar sıkılıyor diğer map'lerden. Artık Dust 2 falan. Bunlar artık çok bilindik haritalar oldu. Yavaştan diğer haritamıza da geçelim. Evet, sıradaki haritamız yoldaş haritasından Whistle. Bu da bu eski bir tren istasyonunda geçiyor galiba anladığım kadarıyla. Şöyle trenimiz böyle. Burada bir yazı var. Açılış kapanış müze müze diyor. Şöyle tablolar var. Burada bilet alma kısmı. Şu an ne tarafa doğru gidiyorum? A'ya doğru gidiyorum. Burada bir polis arabası var. Tam yoldaşlık map olmuş aslında. A kısmı burası. Yani yoldaşlık bir yer olur. Orası da burası. Güzel olmuş bu arada. Valla CS şu an gelen belki en iyi haritalardan olabilir şu an CS2'ye gelen. Yoldaş konusunda. Yukarı çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Bunun için inceleyeceğim bir şey yok. Yoldaş haritası zaten. O zaman hızlısından yenisine geç. Evet, şu an yoldaş haritasındayız. Place adında. Şöyle hızlıca buna da başlayalım. Aldığım kadarıyla apartmandayız şu an, bir oteldeyiz. Yukarı doğru gideceğim. Bakalım kapalı mı orası? Oo. Bildiğimiz bir otelin içindeyiz. Otelin dışı böyle. Neresi oluyor ya burası? Bayrak var mı bakayım? Ha, Paris. Ya haritalar bayağı güzel olmuş yani kim düşünmüşse artık bilmiyorum ama yoldaşı da böyle bir harita kazandırmak bayağı mantıklı bir tercih bence. Çok değişik ama bak aynadan kendimizi göremiyoruz. Böyle aşağı doğru. Yani tam CS2 uyumlu haritalar bunlar gerçekçilik konusunda. Şurada tablolarımız var. Aşağı inebiliyor muyuz? Ölüyoruz zaten aşağı inince. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Buradan atlamıştık en son. Şuradan yukarı doğru çıkacağım. Burası A kısmı. Tam böyle bitki ekme falan. Bitki yerine bomba ekiyoruz artık. Güneş panelleri var, güzel. Buradan da şuradan. Güzel bir yer yapmışlar aslında arka kısmı olarak. Buraya geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz buradan. Burada çatıya birazdan bir daha gideceğim. Ya bayağı büyük olmuş harita. Artık kaybolmazsak iyi.
Şuradan o karşıya da geçebiliriz. Bu çatıya bir daha gitmek istiyorum. No clip'le gideceğim hatta şöyle geniş bir bakış açısı. Çatı burası. Değil mi? Aynen. No clip'ten indim. Bakın burada kedileri görebiliyorsun. Ben bu arada az önce kedi gördüm. Ama şu an nerede bilmiyorum. Oyuna kedi eklenmiş. Bakalım görebilecek miyim? Göremedim. Kedi yok. Ama bildiğimiz kedi vardı haritada. Anladığım kadarıyla CS kedi de eklendi. Tavuktan sonra. Neyse bu haritamızdan da bu kadar olsun. Yol haritalarını bitiriyoruz galiba. Bir de Overpass'e deneyelim. Hadi hızlıdan geçelim. Evet, klasik bildiğimiz Overpass haritasına geçtim. Bu haritada da değişiklikler yapılmış. Güncelleme notlarına bakarsak. Hatta ben bu haritaya no clip'le bakmak istiyorum daha anlamak açısından. Şöyle bir geniş açıyla baktığımda şurada bir değişiklik var gibi. Bir de ışıklandırma var burada. Şöyle. Sanki şu duvarlar falan bir belli oluyor yani neyin değişti ama. Bir de burası biraz daha kurulaşmış. Burası bildiğin gibi su vardı burada. Bakayım buralarda. Aynen. Suları kaldırmışlar anladığım kadarıyla. FPS düşüklüğü falan olabilir diye. Olabilir. Bak, su burada var mesela. Normalde benim bildiğim şurada da olurdu su. Su gibi bir şey. Büyük ihtimalle bazı... Burası böyle miydi onu hatırlamıyorum. Zaten bu haritayı oynayanlar bilir. Şu diğer kısma gideceğim bakayım. Diğer kısımda ne var? Şuradan hızlısından. Ha. Buradaki suyu kaldırmışlar bu arada. Şöyle hızlısından şöyle gideyim. Buraya değişiklik yapmamışlardır herhalde de. Bura böyle miydi hatırlamıyorum. Çok ben bu haritayı oynamadım. Şöyle gezeyim. Round'u da kaybettik. Yani böyle. Bildiğimiz klasik Overpass. Yani farklı farklı değişiklikler yapmış olabilirler. Belki hataları da düzeltmişlerdir. Ya bugünkü videomuz bu kadar olsun map incelemelerimiz. Çok da inceleyebildik mi derseniz hayır ama gezdirebildiğim kadar gezdirebildim size. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için yorumlarınızı bu arada bekliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.